İnsanlar dirilmeye başlar ve bir ötesine geçerler artık. Artık hesap var. Artık yaşamış olduğunuz toprağın üzerinde dünya hayatında yapıp ettiklerinizin hesabı var. Mizan kurulacak. Mizan var. Ve netice sabillah femen thekulet mevazinuh, her kimin mizanı, kimin tartısı ağır gelirse feulâke humul müflihun. İşte onlar kurtuluş erenlerin ta kendisidir. İşte kurtulacaklar onlar. Kurtuluş erecekler onlar. Bir bir yapıp ettikleri, bir bir yaptıklarının tamamının iyiliğe iyilik, hayra hayır, salih amele salih amel kefesine konduğu, karşıda günah, isyan, tuğyan karşısına konduğu ve bir tartı, bir terazi, akılların uçtuğu bir an, akılların uçuştuğu bir zaman, adam bekleyecek böyle. Acaba hangisi ağır gelecek? Bir an düşün ki günahın ağır geldi dendiğinde gideceği yer belli. Bekliyor adam. Bu ne bir sınavın sonucunu beklemeye benzer, ne de girdiği bir memurluk sınavının akıbetini beklemeye benzer, ne de herhangi bir yapılan mülakatın neticesinin olduğunu beklemeye benzer. Yolu ikiye ayrılmış bile. Ya bu gidiş cennete ya cehenneme. İşte o anda her kim ki ameli salih amel olarak sevap kefesi ağır geldi, işte kurtuluşa eren odur. O anda ahbaptı, çavuştu, maldı, mülktü, servetti, güçlü, kuvvet hiçbir şey fayda vermez. Dünyada insanların tir tir titrediği, şerrinden korktuğu, gücü kuvvet sebebini insanlara yapmadığını kalan adamlar mizan başında sivrisinek kadar kalmaz. Kıymet vermedikleri, adam yerine koymadıkları öyle adamlar olur ki o gün sultan, o gün padişah olur. Çünkü amel defteri sağından geldiği zaman Allahu Ekber. Hâ kitabiye. Hadi alın kitabı okuyun bakalım. Amel defterimi okuyun bak. Çok iyi karnesi olan öğrenci şöyle açık tutar. Çok iyi çünkü derecesi iyi. Görsünler ister, baksınlar ister. Ama içi hiç hoş değilse böyle çantanın içerisine, diğer defterlerin, kitapların arasına sokuşturup böyle kimsenin görmemesine çalışır. O gün herkes öyle, herkes öyle. Ya diyecek ki işte al buyur oku kitabım, amel defterimi. Allah hamd edecek.